Hey yo hands up what's up arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir konuğum var. Yani konumdan merak edebilirsiniz, tahmin de edebilirsiniz.
Allah şimdi bizi sikecek gibi yapacak amına koyayım.
Şu anda nerede ya abi?
Sevmiyorum amına koyayım.
Abi nereye? Abi gel ya, abi gel gel. <laughs> Abi oraya gideceğiz tutuyor.
Yok estağfurullah.
Nasılsın, iyi misin abi?
Sağlığına doğacığım.
Abi bugün cihazları aldık bu arada arkadaşlar. iPhone'u aldım, mikrofonu aldım, ışığı falan her şeyi aldım. Artık daha kaliteli geliyoruz piyasaya.
Bu arada araya giriyorum da buna çok ısrar ettim.
Hemen.
17 al dedim. Olmaz dedi.
17 çok çirkin değil mi arkadaşlar? Bir yorum yazabilir misiniz? 17 çok çirkin ya. Bence abi çok çirkin ya.
Ya ne?
Vallahi çok çirkin.
Yok baba ya. Bak 17'nin kutu açılışını sizlerle beraber buluşturacağım zaten.
Ben de varım. Ben de varım.
Kutu açılırsa nesi?
Ben zaten ben de olacağım yani.
Tamam işte.
<laughs> Tamam. Ya o zaman arkadaşlar şimdi size bir Kızılay'a bir dolaşacağız Muhammed abiyle. Ondan sonra soru cevaplara geçeceğiz. Hadi geçelim. Gel. Abi şu an her gün Kızılay'dasın az çok değil mi?
Yani 2 günde bir, 3 günde bir. Ankara'da takılacak yer yok. Bizim mekanımız burası.
Abi var ya. Da var da abi. Uzak bazıları, bazı yerleri.
Ya uzak değil ya. Ya şimdi Ankara'nın birçok yerleri vardı. En iyisi Kızılay, Ankamall, Kent Park Yapı var.
Abi en iyisi Kızılay değil bence. Hani tam piyasalık istiyorsan Koru tarafında, Çayyolu tarafına gidebilirsin mesela.
Yok ya. Ya oralara gittim de oralar tutulmuyor.
Orada da iş bitmiyor değil mi? O zaman benle gel ya. Ben seni oraya bir piyasaya götüreyim. Vallahi bak.
Ya geliriz de.
Yaşıtların geliyor zaten. Ha?
Ya gelirim de orada akma şeyi yok.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim size. Bu vlogda bizim paylaştığımız zaman bunu edit yapıp Instagram'da, TikTok'ta paylaşırsanız ve çok güzel izlenme gelirse ben Muhammed abiyle beraber bir kişiyi oradan seçip Aspava'ya götüreceğim. Yemek ısmarlayacağım. Bir de orada vlog çekeceğiz. Hadi sizlere emanet vlog. Güzel bir şey değil mi?
Güzel.
Tamam iyi.
Milkshake'ler de benden olacak.
Ooo, milkshake dedim, o zaman bitti. Olay bitti o zaman. Milkshake de abimizdenmiş. Gel abi gel. Abla gel. Abi milkshake peki çilekli mi <laughs> kakaolu mu?
<laughs> Çikolatalı.
<laughs> Çikolatalı, iyi güzel.
Yorumlara abanın.
Muhammed abimiz bir şey biliyordur o zaman, milkshake ısmarlıyor. Oo ne kadar kalabalıkmış Kızılay.
Gel abi gel.
En güzeli ne olacak biliyor musun? Ebo ile bir araya geldiğimiz zaman %99 blok 3'te gelecek. O da gelecek.
Blok 3 mü?
Aynen. O zaman istek parçalarınız varsa hepsini sizlerle beraber buluşturacağım.
Canlı yayın şey mi yapacak? Canlı mı söyleyecek?
Canlı söylettiririz baba.
En iyisi.
Kanki buraya niye geldik? Ben anlamadım o.
Ne?
Buraya niye geldik?
Biraz geziyoruz seninle. Hani insanlar seni biraz tanısın. Davranışlarındır. Değil mi arkadaşlar?
Onlara gerek yok ki.
Ha?
Herkes tanıyor zaten.
Tanımıyor abi. Benim kitlem tanımıyor mesela çok. Değil mi arkadaşlar? Tanıyor musunuz Muhammed abi? Yok, tanımıyorlar. Bak diyorlar. Bu arada
Seninle her türlü iddiasına girerim, hepsi tanıyordu.
arkadaşlar bayağıdır Kızılay'a gelmiyorum. Yani bir içerik video yapmıyorum. En son kimle yapmıştım? Jeff Blue ile beraber yapmıştık. Ondan sonra TRC Show falan filan ofis muhabbeti oldu. Hiç böyle dışarıda işte vlog çekip falan yapmadık. Sonra Muhammed abi.
Cilt bakımı ya da lazer falan düşünüyor musunuz?
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki benim için şey yapar mısınız? Benim para kazanmam lazım. Sadece fiyat soracaksınız.
Ben şu an vlog çekiyorum, kusura bakma.
Merhaba.
Bazı <laughs>
Bekletmeyeceksin, yapıştıracaksın.
Abi çok zor abi.
Tak yapıştıracaksın.
Vallahi senin gibi değil ki bir tane çekip paylaşayım. Ben edit yapıyorum, onu yapıyorum. Thumbnail hazırlıyorum. Oo, benim işim zor abim.
Doğru, işin zor da bekletmekten iyi olmaz ya.
Abi orası doğru.
Baba niye çekiyorsun?
Orası doğru.
Çekeceksin ki yapıştıracaksın. Sevenlerinle buluşturacaksın.
Abi şimdi şöyle editör olsa direkt patlatırız. Ama editör olmadığı için daha uğraşacağım. Anladın?
Anladım.
İyisin. Adam QR kodu kullanıyor ya arkadaşlar. QR kod.
Nakit kullanma. Paraya dokunmayı sevmiyorum ya. Vallahi sevmiyorum. Elini kirletiyor.
Muhammed abim öyle diyorsa herkes QR kodu geçmesi lazım. Kankam üstümdeki nasıl?
Yanıyor ya.
Yemin et.
Yemin ediyorum böyle bir şey lazım bana da.
Vallahi. Vallahi ama.
Vallahi. Nereden aldın?
Bunun... Ben dedim ki üstündeki çok beğendim, ben giyeyim ya.
İyiymiş ama ya.
Vallahi ama.
Bir şey diyeyim mi?
Yemin et.
Gömlek işe Yunus.
İsmin neydi bu arada? Yunus.
Mustafa abi ne yapıyor?
Yunus.
Benim babam. Seni burada karşılaştık ha. <laughs>
Allah.
Tanışıyor muydunuz?
Yo.
Ha.
4 yıldır Ankara'dayım, bir denk gelemedik abi sana. Buraya nasipmiş. Saat demek şakası büyük boy.
Ben yaptım.
Senin kanalın ismi ne abi?
ARTİNZZ TRC.
Kart abi. QR kod değil abi ama kızma.
<laughs> İyi dedin. Çok iyi dedin. Çak.
<laughs>
Ama kullanman lazım.
Abi tertemiz iş ya.
Kart bende.
Tertemiz iş abi. Dikkat edin.
Var mı isteğin? Hadi öpüyorum, dikkat et.
Canınız sağ olun. Abi görüşürüz.
Kardeşim bana bir tane su ver. Tamam, bana bir tane.
Su içeriden veriliyor abi.
Tamam, bana bir tane şey. Milkshake'leriniz neler var?
Bu da yalanmış.
Bu ne?
Yaban mersini ekşi.
Tamam, o zaman bana bir yaban mersini verebilir misin?
Orta boy, büyük boy.
Orta boy. Çok zararlı ya.
60 TL abi.
Kartla. Suyu sana diğer taraftan alırız. Su buradan, içeriden al.
Çikolata.
65 TL.
QR kod.
Banka QR.
Arkadaşlar ben çilek seviyorum abi.
Garanti.
Kakaolu sevmiyorum yani. O kadar şey yapmayın. Abartmayın. Çöplerinizi yere atmayın. Tadım test.
Onaylıyor.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Telefon kafayı yedi ya. Tadını alamıyorum ki.
Abi ne tadını alamıyor? Abi. <laughs> Abim ya. Ünlü olunca rahat oluyor. <laughs> Biliyor musun? Aldı. Yok, kakaolu şey değil ya. Ben tadını alamıyorum. Bıraktı. <laughs> Bir takipçim burada çalışıyor galiba.
Şeyle
Evet. Bir takipçilerimden biri burada çalışıyor. Davet etti beni.
video çekmek çok zor. İçerik çıkartmak çok zor.
Değil mi? Artin.
Buyurun.
Muhammed.
Eski geliyor diyor.
Olur. Çekin.
Gel kardeşim benim.
Rahman bizi bir çek ya. Geçin kardeşim. Ben de senin yanından geçeyim.
Gel. Fotoğraf kazası başladı.
Yani gerçekten burada içerik çıkartmak çok zor.
Vallahi zor. Bak ciddiyim, çok zor.
Bu arada Cahit abimin doğum günü. Abisini çok seviyorum. İyi ki karşılaştık. İyi ki bir araya geldik nice nice yıllara. Senin peşini asla bırakmayacağım abi.
Amin. Amin.
Asla.
Bırakmayacak. Neyse. <clears throat> Ha, Lars kardeşim doğum günün kutlu olsun. <laughs> Valla bizim bir tane editör var. Onun da doğum günü. Aa dur, bizim abla oradaysa bir reklam da yapalım ya, gel. Abla bir adres verebilir misin buraya? Takipçilerim bilsinler. Her şeyimiz var.
Ben yardımcı olayım mı arkadaşlar? Kızılay Yüksel Caddesi, Limon Pazar, Deniz Gümüş olarak geçiyor. Gayet yakın ulaşıma da, metro istasyonuna da her zaman bekleriz.
Aslında var ya buradan var dönerek bir video çeksek var ya çok güzel olur.
Bunu söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Kızılay'dayız. Kızılay'da kankimle beraber çok güzel milkshake videoları geliyor. Beklemede kalın. Abi sevgilin var mı?
Yok ama olmasını isterdim. O sevginin duygusunu yaşamak isterdim ama yok, yaşamadım.
Yaşamadım mı hiç? Hiç.
Hiç.
Hiç sevgilin olmadı.
Hiç olmadı.
Niye abi?
Kafa dengimi bulamadım.
Flörtün de mi olmadı?
Olmadı.
Hiçbiriyle konuşmadın.
Hiç konuşmadım. Hani sevginin anlamını anlat deseler anlatamam. O el ele tutuşmaları, samimiyetleri hiçbirisini yaşamadım.
Vallahi mı?
Vallahi.
Konuşmak isteyen, yazmak isteyen yazsın. Evlendirelim. Bak kameramanımız ayarlayacak sana diyor. Ama 30 yaşında.
Sevginin yaşı yoktur. Kafa dengi önemli.
Abi nasıl yaş denge? Buyurun buyurun geçin. Buyurun. Ay kurban olurum size ya. Abi düşme. <laughs> Abi. Evet diyordun abi, devam et.
Ya şimdi başkası gibi davranacaksan ben ne anladım o içerikten?
Hı.
Kendin ol yeter.
Abi hani bu içerik ne zamana kadar devam eder?
Yani ben bir şey çekmiyorum ki. Normal standart hayatımı sosyal medya.
Yani ne zamana kadar hani böyle devam ettireceğim?
Ta ki bir yerde patlayana kadar.
Abi zaten patladın ki.
Ya tamam da.
Hani örnek veriyorum. Bir 500 bin takipçin oldu diyelim, tamam mı? O 500 binden sonra devam etmeyeceğim mi? Aynı içeriği mi yapacaksın yani? Farklı içerik yapmayacağım ben.
Ya şimdi takipçiye göre para geliyor. Takipçiye göre yer ve mekan değişiyor.
Hı hı.
500 bin olduğum zaman burada olmam, İstanbul'da olurum. Daha değerli insanların yanında olurum. Ve onlarla beraber kendi içeriğimi katarak farklı bir içerik çekerim.
Doğru.
Yani bu takipçisi yüksek olanları görüyorsun. Birisi Murat Boz'a benzemeye çalışıyor.
Aynen. Ya bu aynen.
Birisi sanatçılardan Edis'e benzemeye çalışıyor. Fenomenlere benzemeye çalışıyor. Gerek yok ki kanki. Kendin ol yeter. Zaten senin beğenen böyle beğenir. Haksız mıyım?
Doğru. Doğru. Çocukken hayalin neydi abi?
İnsanlara yardımcı olmak.
İnsanlara yardımcı olmak.
Yani param yok. Tam böyle hani buradan yine hazırsan YouTube'a atıyorsun. Ya böyle ajans majans olursa, onlara bir üyelik durumu olursa, şu kullandığım cihaz göstereyim. Bir saniye. 16 Plus kullanıyorum.
Telefonun markası bu.
Neden karşımdaki de 16 Plus kullanmasın?
Hani günlük hayatında en çok sevdiğin şey ne?
Yani günlük hayatta en çok sevdiğim şey sosyal medyada takılmak.
Sosyal medyada, yani Instagram'da, TikTok'ta.
Yani en çok Instagram'da takılıyorum, TikTok'ta da canlı yayın yapıyorum.
Instagram, tamam. Kendini üç kelimeyle tanınır mısın?
Kendimi üç kelimeyle.
Hmm.
Yani nasıl söyleyeyim? Rahat, huzur, mutlu.
Rahat, huzur.
Yani sen beni az çok tanıyorsun.
Tabii tabii.
Yani insanlara karşı art niyetli değilim. Neysem oyum.
Doğru. Şimdi 10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Ama şu durumda.
Eğer valla büyümeye devam edersem İstanbul'da görmeyi istiyorum ben. Olduğum yerin bir tık üstüne çıkmak istiyorum. Onun için çabalıyorum.
Ya İstanbul'da olmanı istiyorsun. Tamam, İstanbul'da olmasını istiyorum. Şimdi buraya kim gelirse mutlu olursun. Yani şimdi hani bu dönemde kim yanına gelirse mutlu olursun. Kimi daha çok görmeyi seversin, istersin? Hani herkes olabilir.
Valla
Bu da olabilir bu saatte. <laughs>
Tim Cook'la bir araya gelmeyi isterim ya. Apple'ın kurucusuyla. Onunla beraber şimdi komiğine gidecek ama onunla beraber yan bir milkshake, yan bir kola veya yan bir...
Abi niye olmasın? Bak vallahi niye olmasın?
Ya vallahi isterim ha. Onunla aynı karede olmak isterim yani. Veya kutu açılışını onunla beraber yapmak isterim iPhone'u.
Abi hayal bak bunu ben çok beğendim. Bak bu sorunun cevabını ben çok beğendim. Çok güzeldi. Helal olsun abi. Abi olmadı. Helal olsun abi. Abi şimdi başka bir şey yapacağız. Senin aklında var mı benim aklımda? Ve ben de burada hiç söylemedim. Ya da bak <laughs> kameraman beni iyi tanıyor. Soruları olsa da sorabilir. <clears throat> Vlog olayına nasıl geldim? Adam esniyor orada ya. Ben vlog olayına nasıl geldim? Şöyle, ben TikTok'ta zaten video atıyordum. Azerbaycan'da da hesabım vardı orada. Bayağı ünlüydüm. Sonra Ebo Çakal vlog gelmeye başladı. Ben bayağı beğendim. Dedim ki işte ben niye vlog yapmıyorum, çekmiyorum. Şükür olsun ne zaman oldu? Hani bir yaklaşık 7 ay 6 ay oldu. 7 aydır ben vlog çekiyorum YouTube'da. YouTube hesabımda atıyorum. 6,5 ay. Benden daha iyi biliyor. 6,5 ay olmuş arkadaşlar. Ve öyle yani. Da kalsın yeraltı dünyanın en nezih insanı. <laughs> Ne yapsın canım benim?
Kankim benim pek fazla zamanım yok ya.
Ha?
Benim pek fazla zamanım yok.
Tamam 5 dakika bitiririz.
Tamam.
Yok lan selam verdim. Ne yapıyoruz ne diyoruz ya.
Ha yok.
Çekimdesin.
Her zaman bunu.
İyi yapıyoruz.
Var mı diyeceğim bir şey?
Başkalarına kendini benzetme, kendin ol yeter.
Ben de diyorum arkadaşlar, video içerik yapıyorsanız, bir şey yapıyorsanız, eğer videolarınız 500 mi izleniyor, 1000 mi izleniyor, 2000 mi izleniyor, 3000 mi izleniyor? Siktir edin arkadaşlar. 2000, 1000 falan hepsi şey değil, hani boş bir şey değil. Devam edin, başaracaksınız.
Rahatlık önemli arkadaşlar.
Aynen öyle.
Kafanız rahatsa bitmiş.
Yapalım değil mi? Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Öpüyorum sizleri, seviyorum.